Efendim merhabalar. Hayırlı sahurlar olsun. Afiyet, feyiz, muhabbet, rahmet, nispet, bereket olsun hanelerinize, gönüllerinize. Safalı bir mekan. Kuşların sesini duyuyorsunuz. Hafiften rahmet yağıyor. Buhara'da Seyyid Emir Külal Kuddise Sırruh'un huzurundayız. Bir güzelliği paylaşalım diye huzurunuzdayız. Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh, Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Sevr mağarasındaki arkadaş. Düşünün, hacı umreye gidenler biliyor. Gitmeyenler de tez zamanda gitsinler, onlar da bilenlerden olsunlar inşallah. Sevr mağarasında içeri girip oturduğunuz vakit şöyle baş hizasında dışarıdakilerin diz kapaklarına kadar olan ayaklarını görürsünüz. Ve dışarıda dursanız, hafif eğili verecek olsanız diz kapaklarınıza kadar içeriği görürsünüz. İçeride Risalet Pena Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem var. Yanında Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh var. Dışarıda müşrikler arıyorlar. Örümcek bir ağ yapar. Güvercin bir yumurta bırakır. Orada konuşulanlar vardır. Dışarıda bir keşmekeş, bir hengame, bir telaş, bir koşturmaca. İçeride bir huzur, bir sükunet. Ama Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Thani İsneyn, ikinin ikincisi olan Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh'ın, Sıddık Ekber'in kalbinde bir endişe. Ya Allah Resulüne bir şey olursa. Ayaklarıyla ona zarar gelebilecek olan yerleri tıkar eline bulabildikleriyle. En son bir yer kalır, topuğunu dayar oraya. Topuğundan ısırır bir yılan. Endişe içinde çekmez ayağını. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fark eder Sıddık Ekber'in halini ve ona dönüp der ki, La tahzen innallâhe ma'ana. Mahzun olma, Allah bizimledir. Ve rivayet o ki, yaklaş der, dizini dizime daya, kalbini kalbime bağla, dilini damağına yapıştır ve hakkı zikret. La tahzen innallâhe ma'ana. İşte Seyyid Emir Külal Hazretlerine oradan Şah-ı Nakşibend'e ve oradan ala silsiletihim devam edip gidecek olan yolun ilk temeli, ilk tohumu Sevr mağarasında böyle bir an içerisinde Risalet Pena Efendimiz Ekmelü't Tehaya sallallahu aleyhi ve sellemin Sıddık Ekber radıyallahu anh'a telkin ettiği bu ifade ile başlar derler. Hazreti Ebubekir Efendimiz. Sadakat, onun ismi zikredilmeksizin tarif edilebilesi bir şey değildir. O başkadır. Düşünün, Bir miracın ertesi günü kapısı çalınır. Arayan, gelen müşriklerden birisi, duydun mu der, senin arkadaşın neler söylüyor. Ne söylüyor? Bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitmiş. Oradan da Sidretül Münteha'ya yükselmiş. Tamam. Ve geri döndüğünde yatağı daha soğumamışmış. Ne var bunda? O mu söylüyor bunu? O diyorsa doğrudur. Hem bunda ne var ki? Ben onun her gün Allah'tan getirip götürdüğü haberlere iman etmişim. Sadakat, gözüm, aklım, fikrim var deme. Hepsini öldür. Sana çöl gibi gelen o göl diyorsa göldür. Baş kadır, baş tacı. Son ayet-i celle nazil olduğu vakit "El-yevme ekmeltu lekum dinikum", bugün sizin için dininizi tamamladım ayeti nazil olunduğu vakit bütün sahabe efendilerimiz neşe içindedir. Sevinçlidirler, mutludurlar. Bir dönüp bakarlar ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bir köşede ağlıyor. Ne oldu ya Ebubekir? Bu müjdeye sevinilmez mi? Niçin ağlıyorsun? Hazreti Ebubekir Efendimiz diyecektir ki din tamam olduysa elçi gidecek demektir. Bu onun ayrılığının habercisidir. Ben ağlamayayım da kim ağlasın? Başka. Ve cömertliğiyle zirve. Bizim halkımız genelde Ramazan-ı Şerif'te verirler ya zekatlarını. Şimdi zekat mevsimi, zekat zamanı ya. Zekatınızı verirken, zekatınızı hesaplatırken aklınızdan kaçırmamanız gereken bir ölçüyü kalplerinize emanet edeyim şu dakikada. Seyyid Emir Külal Hazretlerinin huzurundan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimizin hayatından bir tabloyla kalbinize bir anı emanet edeyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sefere gideceğiz. Kim ne getirebiliyorsa getirsin. Sahabe efendilerimiz karınca, kararınca kim ne yapabiliyor, ne verebiliyor alıp getiriyor. Derken Hazreti Ebubekir Efendimiz geliyor. Ne getirdin ya Ebubekir? Malımın hepsini getirdim ya Resulallah. Çoluk çocuğuna ne bıraktın? Allah ve Resulünü bıraktım ya Resulallah. Çoluk çocuğuna Allah ve Resulünü bırakan, malının tamamını Allah yolunda infak eden zat. Hazreti Ebubekir Efendimiz. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ben ne zaman Ebu Bekir'i geçmek istesem o hep benden bir öndeydi. Ben neyi getirsem o bir fazlasını getirdi. Hatta bir zaman öyle bir verir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerine dönüp sorar. Ebu Bekir'i göremiyorum, nerededir? Bilmiyoruz ya Resulallah. Birkaç zamandır gelmiyor mescide. Haberimiz yok ya Resulallah. Bakalım efendim. Hemen koştururlar bakmaya. O sıra Cebrail aleyhisselam gelir. Efendimiz Cibril Emin'e bakar ki her zamanki gibi değil. Üstünde bir aba, bir çul diyebileceğimiz bir örtü. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz taaccüple sorar. Ey Cibril, bu hal nedir? Hazreti Cebrail şöyle diyecektir. Ya Resulallah, senin ümmetinden bir zat var.
Allah ve Resulünün yolunda malının hepsini verdi. Üstündeki kıyafetine kadar. Üstünde bir çuldan başka, örtünecek bir çuldan başka hiçbir şey kalmadı. Onun için mescide gelemiyor Ebubekir. Biz, bir tek ben değil, bütün meleği âlâ halkı, bütün melekler şu demde Ebu Bekir'e özendiğimiz için onun giydiği gibi bir çul parçasını üzerimize almış ve böyle dolaşmaktayız. Rabbim beni gönderdi. Habibime selam söyle ve ona sor, de ki ben Ebu Bekir'den razıyım. Soru versin. Ebubekir de benden razı mıdır? İşte ölçü. Radiyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razıdır. Onlar da Allah'tan razıdır. Allah'ı razı etmek kolaydır. Allah'tan razı olmak zordur. Evvel sen razı olacaksın ki o senden razı olabilsin. Aziz dostlar, Ramazan-ı Şerif bize rızanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu fark ettirmeye gelir. Cömertliğin ne kadar mühim olduğunu idrak ettirmeye gelir. Cebimizdeki paranın bizim değil, Allah'ın, bizde sadece emanet olarak durduğunu ve bizim olmayandan onun kullarına tasadduk etmemiz gerektiğini idrak için gelir. İdrak edelim diye gelir. Ve ne iyi eder de gelir. Rabbim bizi de şu Ramazan-ı Şerif'in güzel iklimi hatırına cömert olanlardan, cömertlikte birbiriyle yarışanlardan eylesin. Ve şu şuura da eriştiriversin. Derler ki kudema, elinizi vermeye alıştırın. Bir gün sizden canınızı isteyecekler. Eyvallah.